Herkese merhaba arkadaşlar, ben Erkan. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Rocket League bunun bir sürü bir sürü gelecek bundan az az. Yani video süresi az olacak. Bir maçlık, bir maçlık, bir maçlık hep izlersiniz artık. Neyse, hemen başlayalım arkadaşlar. Böyle arabalar futbol oynuyor. Öyle diyelim. İlk baş şöyle bir yapalım da sonra pro'ya falan çıkartırız All Star isteklerinize göre. Neyse, hemen başlayalım. Blue. Yalnız gole alışmışım, elim hep E'de duruyor. Ve bu oyunu bayağıdır oynamıyorum. Eskiden çok oynardım da artık oynamıyorum. Gol. Hadi geç çabuk. Çabuk çabuk. Gel. Gel gel gel. First touch. First touch puanlara gel. Ah. Dur tamam, bekle sen. Ah. Geliyor. Kale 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 kale. Ha, tamam, atamadı. <laughs> Atamadı, onu da atamıyor ya. Bak bu da uzaklaştırıyor. Süper oynuyor şu an. Pro olsaydı yani ezilirdim. İlk baştan bir alışayım böyle bir 2-3 video en kolay seviyede oynarım. Sonra pro'ya falan geçerim artık. Eskiden oynadığımı zaten anlıyorsunuzdur tipinden. Adım benim Player 1 değildi. Nedense Player 1'e geri dönmüş. Ben şey yapmıştım onu. Dur, vuramadım ya. Koş koş koş. At. Aa. Koş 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 koş, vur koş vur koş. Aa, direkten döndü ya.
Gol. Çok basit gol yiyor bunlar. Sonra 1 vs 1 değil de böyle. Ay yanlış tuşları karıştırdım. İşte 1 vs 1 değil de böyle 4 vs 4 falan yaparım. Öyle daha eğlenceli olur. Bu ilk video bu serideki. Ne yapıyorum ben ya? Ne yapıyorum ya? O en azından ileri gitmesini engelledim. Kurtardı. Evet şu an çok güzel gidiyorum. Uzaklaştı tamam. Bunu kolla oynardım aslında. Kolum var ama kolla biraz karma karışık oluyor. Zaten bir videoda da kolla oynadım, sonra video darmadağın oldu. Onu atmadım, o ilk bölüm olacaktı aslında. Ama işte ne yaparsın. Vuramadım ya. Ona vur. Fake attı. Koş yetiş koş. Yetiş. Vuramadım ona da. Oh. Çat. Adamın yalnız üstüne bindim. Ve şu an saçma sapan şeyler yapıyorum. O evet. Saçma sapan şeyler yapma keyif. Hadi. Gol kaçırdım. Ve adam tabii ki bana hiç gol atamadı. Yine save'ledim. Yalnız şansıma save'ledim onu. Gol. 6-0. 6-0.
First touch. Tab'a basarak da şöyle skorları görebiliyorsunuz. Ne yapıyorum? Hadi son dakika. Ah. Neyse. Bitti. Octane Wings. Bir de size şöyle bir şey göstereyim hemen. İşte garajdan arabanızı seçebiliyorsunuz. Mesela yeni bir tip yapalım hemen. Şunu yapacağım. Yok ya, bunu yapmayayım ya da vazgeçtim. Yanım falan. Ha bak şunu yapayım. Stars koyayım. Şöyle şöyle yaparım mesela. Ben böyle yapayım. Buradan da şöyle yapayım. Ve şöyle yapayım. Güzel oldu bence. Şunu koyayım. Yok ya da şunu koy. Bakalım şuralardan. Bu zaten gösteriyor şurada. Şunu koyayım. Başka şöyle yapayım. Hep kırmızılardan olacağım ben galiba. Kırmızı tipi yaptım. Excalibur var. Ne yapsam bilemedim. Bence en iyisi Türk bayrağı koyalım. Türkiye. Şurada. Koyduk. Alın size yeni tip yani. Bu kadar training falan var. Oradan şeyler yapabiliyorsunuz. Options falan oradan ayarlayabilirsiniz. Play Online'a basınca ben giremiyorum. Çünkü oyun orijinal değil. Neyse. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer daha çok istiyorsanız bu serilerden, böyle serilerden işte değişik oyunlar falan da çekeceğim. Daha çok istiyorsanız beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.